Merhaba hanımlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada elimde gördüğünüz iplerimle çok güzel iki sırada giden sıralı bir model paylaşacağım. Ee, modelimizin alt sırasını buradaki krem rengi ipimizle yapacağım. Hemen krem rengi ipimizin renk numarasını söylemek istiyorum. Renk numarası altı yüz kırk sekiz numara. Altın başak bir ip kullanacağım alt sırası için. Üst sırası için de şurada gördüğünüz hardal sarısı ipimi kullanacağım. Ben ipimi inci boncuklarımdan da dizdim. Bunun da renk numarası dört yüz yirmi sekiz. Biraz belirsiz ama okunabiliyor. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Oya işlemeye yeni başlayanlar için bile kolaylıkla yapıp bitirebilecekleri bir model. Hemen hızlıca ipimi sarıp başlamak istiyorum. Şöyle ben iki tane başlangıç yaptım. Şimdi sizlerle de birkaç tane yapalım. Nasıl yapıldığını görelim. bir, iki, üç. Şöyle şu şekilde dört tane zincir çekiyorum. İki kez baş aldım. bir, iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın altından dolandım, ilmeğimi aldım ve çıktım. Şu şekilde bir görüntü elde ettim. Şimdi bu trabzanımın sık iğne yaparak dolduruyorum. Altından girdim. üç, dört, beş tane sık iğne yaptım buraya. Altıncı sık iğnemizi aynı kutucuğumuza batıyorum. Şu şekilde. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğun altından battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın altından da dolandım. Kirpiğimi oluşturdum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. Şu şekilde altından girdim. Bir tane ilmeğimi aldım. Üstten çıktım. Bu şekilde dört ve beşinci sık iğnemi de yaptım. Altıncı sık iğnemi yine kutucuğumdan battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumdan battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Trabzanımın altını dolandım. Yine buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncı sık iğnemi kutucuğumun altından battım şu şekilde. Son bir tane daha yapayım. Göstereyim size. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Battım yuvamdan. Yani trabzanımın altından. Şimdi aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş tane sık iğne sığıyor. altıncı sık iğnemizi kutucuğumdan batıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle elimle düzelttiğimde de kalıp gibi de duran bir model arkadaşlar. Ee, ütüye de çok güzel gelir. Ben hemen hızlıca şurada ufak bir kısmı kaldı. Onu tamamlayıp üst sırasının yapımına geçmek istiyorum. Evet, şöyle orada kalan kısmı tamamladım ben. Şimdi hemen üst sırasının yapımına geçelim. Üstü de yine alt sırası kadar kolay. İlmeğimi oluşturdum. Şu şekilde alıyorum. Burada ilk yuvamdan girdim. Şu şekilde bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Burada bir tane incimden aldım. İncimi şu şekilde ilmek alarak kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu şimdi incimin içerisindeki ipten şu şekilde giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine aynı incinin ipinden girdim. Aldım ilmeğimi, çıktım. iki, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada gördüğünüz gibi battıkça oradaki ilmeğimiz genişliyor. Daha rahat batabiliyoruz.
Yine aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya girip kapattım. Şurada şu şekilde beş tane taç yapraklı, altı tane de yapabiliriz bunu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Battım yine büyük yuvama, kapattım. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya girdim. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir tane daha inci alıyorum. İncimi kapattım. bir, iki, burayı tekrar alayım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi yine aynı şekilde incimizin içerisinden girdim. Kapattım. bir, iki, üç, üç, dört, beş tane zincir çektim. Battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Kapattım. üç oldu. Şu şekilde dört, beş tane zincir çektim. Battım. beş zincirimi çektim. Yine kapattım. Burada da yine şu şekilde altı tane taç yaprak oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim. Kapattım. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki incimi alıyorum. İncimi önce yuvama oluşturmak için kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yuvamdan girdim. Kapattım. beş tane zincir çektim. Yine incimin olduğu yuvamdan girdim. iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan girdim.
beş tane zincirimi çektim. Yine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Kapattım. altı tane şu şekilde taç yaprak oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Şöyle göstereyim ben. Gayet de cici bir model oldu. Tane tane. Şöyle daha yakından göstereyim. Şimdi hemen ben bunu birazcık tamamlayayım. Tamamlayıp e, çoğaldığında daha net anlaşılacaktır. Tekrar göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım ben. Modelimizin son hali bu şekilde. Elimle şöyle düzelttim sadece. Ütülemedim. Ee, çok tatlı, cici duruyor. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone ol yazısını tıklayarak. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Ee, bu modelimi ve videomu beğendiyseniz de arkadaşlar beğen tuşuna basıp yorumlarınızı bırakırsanız bana destek olabilirsiniz. Ee, bu tarz bir modeli, incili modelleri ütülerken de bir tülbent eskisi koyup ütülerseniz bu inci boncuklarınız e, erime yapmaz. Biraz da dikkatli ütülerseniz arkadaşlar kullanışlı olabilecek bir model. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.